Evet.
Burası manastırın kalan diğer tarafları yapısı. 11. yüzyılda Bizans yapısı
Hatta dur bak, burasını ne olarak göstermişler.
olduğunu söylemiştik.
Burası muhtemelen mezar şapeli olabilir.
Mezar şapeli.
Aynen.
Manastır toplam 12 adet yerleşimden oluşmakta. Kilise, yönetim binası, yemekhane, yurt,
Bilmiyorum. Odalar,
odalar,
batı keşiş, güney keşiş odaları
ve mezarlık olacak şekilde adeta şehir kurulmuş diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Peki.
Ağacın büyüklüğüne bakabilir misin?
Evet, ağacımız çatal.
Maşallah.
Çatal ağaç.
Dikkat et kanka, mayın bırakmışlar oraya.
Mayın bırakmışlar, oraya dikkat ediyoruz yolda yürürken.
Hmm.
Ormanlık alanlarda yürürken dikkatli oluyoruz arkadaşlar.
Evet, biri oraya sıçmış yani, mayın dediğimiz o.
Mayın dediğimizde evet.
Evet, şöyle şu manzaraya bakar mısın?
Karşıda görmüş olduğunuz Davutlar, güzel çamlı. Kuşadamızın güzel beldeleridir. Ege Denizi hakikaten muhteşem görünüyor.
Evet, şöyle bakarsak şu hatta gördüğünüz yer Fransız tatil köyünün ucu oluyor.
Evet, evet.
Aynen. Şuradan da eski yapıları görüyoruz. Aşağıda devam edebiliriz.
Aşağıya doğru biraz daha devam edelim, evet. Arkadaşlar burada anlayacağınız bir yaşam alanı oluşturulmuş.
Yani gerçekten sağlam bir alan oluşturmuşlar.
Sağlam bir alan, evet.
Ve hala o duvarlar ayakta duruyor.
Bunun bir benzeri Çanakkale'deki ismini hatırlayamadığım ilçe. Neyse sonra akla gelince size mesaj olarak, yorum olarak yazarım. Zeus altarı denilen bir yapı var. Zeus biliyorsunuz Yunan tanrısı. Dünyayı oradan yönettiği, her şeyi oradan izlediği söylenir. Bu yapı da biraz onu andırdı bana. Ama orası daha küçük, burası büyük. Onu da söylemek isterim.
Şöyle bir
Görmüş olduğunuz bu taraf arkası Milli Park. Doğru mudur?
Doğrudur, Milli Park'tayız.
Evet, Milli Park'tayız. Milli Park
Sol tarafta Doğan Bey'ine doğru gidiyor.
Doğan Bey tarafı, Doğan Bey evleri.
Aynen. Bunun devamında.
Karina. Evet. Bunun devamında.
Şimdi şu aşağıya gidelim. Diğer videoda devam edelim.
Aşağıya doğru inelim, evet, buyurun.